Çalıyorduk ya burada. Hatırlıyorum bir tane adam geldi.
Yaşarım ben noktayı da ben koyarım zorla.
Kararım yolla.
Şeytanı meleği de bir arada tutma yoluna düşenin yolunu yapma.
Video mu çekiyorsun orospu çocukluğu yapma.
Oğlum ananı sikerim sus.
Ahiller Ortaokulu'nu görüyorsunuz.
<laughs> Ali'ye bak. <coughs>
Bozkirli takılan Ali.
Yolla.
Şeytanın meleği de bir arada tutma yoluna düşenin yolunu yapma.
Ma. Canlı mı yap?
Sikerim ha.
Kahveler kapandı ha böyle.
İki duman çekip kafanı yap. Hele kahveler kapandı virüsten dolayı.
Islık çalıyorduk ya böyle.
Yapma, o adam çıkarsa vurur bize.
Öldü ya lan o adam.
Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz arkadaş Altın Altın Park'ta Rıhtım diye bir yer var.
Zeki kim öldü?
Oraya girecek. Orada suyun içi.
Beni de göster.
Bıraktım.
Şimdi videoyu çekiyoruz. Oraya geldiğimiz zaman videoyu başlatacağım. Video durdu mu la? Durmadı amına.
Temizlenir bir de.
Videoya al.
Evet arkadaşlar biz geldik Altın Park'a. Şu an Mertcan Kete suyun, suyun içine atladı. Evet. Mertcan Kete'yi görüyorsunuz.
Ananı sikim. Ayağıma elektrik vurdu.
Yok yok yalan söyleme.
Şaka yaptım.
<laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Ali Ali arkadaşımız burada. Ali Ali Bey ne söylemek istiyorsunuz?
Herkesten bana selamlar. Mertcan Kede yüzüyor şu anda. Gösterin.
Çekil. Saadettin Bey siz ne düşünüyorsunuz? <laughs> Saadettin Bey. Saadettin Bey gülmeyin, ne düşünüyorsunuz? <laughs> Mertcan Bey. Nasıl?
Hepinizin anasını sikim buradan.
Hava nasıl, iyi mi?
Hava soğuk.
Oğlum YouTube'daki abonelerimize küfür etme lan, ayıp oğlum, anaları var ama. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Mertcan arkadaşımız sözünü tuttu.
Hava soğuk.
Suya girdi. Şimdi bir komando eğitimi gösterecek bize.
Bin ölürüm aç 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 bin ölürüm aç.
Yo yo sen devam et.
Sado internetim var, Sado aç.
Sado. Sado sen tamam siktir et ha hadi la.
Aç aç Türk şey.
La yok yok bir şey olmaz.
Kurtlar sofrasını aç da hadi gireceğim.
Orada mavileri açayım mı?
Da balıklama atla işte hadi la. He he bordo mavi bereleri aç.
Evet.
Alma ama bekle.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Mertcan arkadaşımızı görüyorsunuz.
Mertcan değil ya, Mertcan diplerine falan yap. İleri.
Çekil lan o sopayı çekse şöyle. Oğlum virüs kapar ya.
Ali, Saadettin ne düşünüyorsunuz?
İyi.
<laughs> Hadi hadi hacı daha biraz hızlı aç.
Mavi bordo beri deste.
Açtım.
Ben Türk.
Hadi. Yüz.
Hadi hacı. Aferin. Komando eğitimi budur. Aslan be. Bir daha. Komandolar bir daha istiyor. İşte bu. İşte bu.
Dondum.
Komando. Komando desen. Komando budur.
Aa dayı dayı.
Ananı güvenlik.
Eğil eğil korkma eğil eğil.
Değil değil eğil eğil eğil.
Bir şey olmaz. Evet güvenlik geldi. Şimdi videoyu belki durdurabiliriz.
Eğil eğil de eğil.
Ananı sikeyim geliyor.